Sizi çok dingin ve çok sakin gördüm. Öyle misiniz?
Öyle oldu.
Öyle oldu.
Evet.
Neden?
Vallahi çok güzel bir ameliyat yaptılar iki sene önce.
Evet.
Beynimde ıvır kıvır falan ne varsa fazlalık onu böyle toplayıp çöpe atmışlar. Doktorun ricası bundan sonra başka bir hayat yaşa. İstediğin hayatı yaşa.
Ne oldu Ali abi? Çünkü ben gerçekten bilmiyorum. Siz buraya geldiğinizde ben şapka takacağım dikkatin dağılmasın diye deyince ben de şaşırdım. Ne demem gerektiğini de bilemedim ama tam olarak ne oldu iki sene önce? Beyin kanaması gibi bir şey mi?
Evet.
Beyin kanaması oldu. Ha.
Damar patlamış. Oğlum da kucağında getirmiş hastaneye bırakmış.
Hı hı.
Oradan ameliyat ettiler.
İki seneden sonra neler değişti peki hayatta?
Çok güzelmiş aslında.
Daha önce değil miydi?
Yani bana öyleymiş.
Hı.
Her şey zordu. Yani Türkçeyi öğrenmek zordu. Devlet tiyatrosuna yakışır şekle sokmak zordu. Ve zordu.
Sadece dille ilgili olmasa gerek bu söylediğiniz zorluklar gibi geldi bana biraz. Çok eğlencelisiniz. Bursa'da Erkan Can'la çok keyifli anılarınız var.
Evet.
Ee, araba seviyorsunuz, araba toplamayı seviyorsunuz, tarihi araba seviyorsunuz. Yani sizin antika dediğiniz değil mi? Eski arabalar.
Hı hı.
Oralar eğlenceli galiba değil mi?
İşte hayatın eğlenceli kısmı oralar.
En özlediğiniz ne var bu saydıklarım arasında?
E yani bir tamirhaneye gidip gelseydik iyi olurdu hala. <laughs> Bülent de oradaydı ama çok şükür sen bir kadın olarak onu o tamirhanelerden falan aldın.
<laughs> Yok o kadar değil canım, demeyin öyle.
Öyle öyle.
Bak ya.
Vallahi bilmem hani biz arkandan sana minnettarız.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Vallahi
Ama eğlenceli günlermiş Bülent öyle söylüyor.
biraz öyleydi herhalde. Eğleniyorduk yani.
Çok büyük bir dönüm noktası oldu galiba bu ameliyat değil mi sizin için?
Ee, öyle olmuş.
Hmm.
Öyle olmuş ama sonraki halimden çok memnunum.
Neden?
Ee, hiç başım ağrımıyor. Sürekli ağrı vardı. Yani hatırladığım on yaşımdan beridir baş ağrısı.
Hep.
Hep gitmediğim doktor kalmadı. Babam da öyleydi. Bu kaderimiz diye üstlendik, kabullendik babamla. Ama sonra işte bu damar patlayınca artık içeride ne yaptılarsa ağrı mağrı hiç yok. Yani uyuyunca uyuyorsun. Vallahi okuyunca okuyorsun. O arada bin tane şey falan geçmiyor aklında.
Çok düşünür müydünüz eskiden?
E, mecbursun düşünmeye. Yırtmak zorundasın.
Yırtabildiğinizi düşünüyor musunuz o kadar düşünmenin üstüne?
E galiba kimseye muhtaç değilim. İyi ki de öyle olmuş. İyi ki de oğlum kucaklamış götürmüş. İyi ki de yırtmışım.
Bir fotoğraf paylaşır mısınız bizimle dediğinde ekibimiz? Bir fotoğraf paylaştınız bizimle, ona bir bakalım mı?
Bakalım.
Oh! Ne oluyor burada?
Burada Asos'ta Kadırga'dayız. Oğlum da bu kadar.
Küçük.
Evet. Tutturdu motor alalım, motor alalım. Benim de zaten hayalim. Bir de sepet aldık. Oğlum sepete koyuyorum. Kadırga koyunu yukarıdan aşağıya baba oğul turladık. O arada kim çektiyse sağ olsun. Ben de büyüttüm. Kitaplığımda duruyordu.
Kaç yaşındasınız burada?
Böyle kazık sorular sorma lütfen.
Kazık mı?
Evet.
Kazık. Oğlunuz kaç yaşında şimdi? O da mı kazık?
yirmi dokuz oldu.
Şimdi mi yirmi dokuz?
Hmm.
Burada sanki böyle beş altı gibi mi?
Evet.
Tamam, yirmi yıl önce falandan bahsediyoruz. Hadi yirmi yirmi iki yıl önce değil mi?
Evet.
Şimdi bakıyorum, ben de kopya çekiyorum. elli dokuz doğumlusunuz.
Evet.
Tamam, o zaman kaç yaş oluyor canım arkadaşlarım? Bir hesaplayınız bana lütfen.
elli dokuz, iki bin yirmi iki
Evet, iki bin, biz iki bin yirmi ikiden yirmiyi çıkaracağız. iki bin ikideki yaşınıza iki bin deseniz aslında elli bir, elli, kırk dokuz oralardasınız değil mi?
herhalde. Hmm. Çok geç baba oldum.
Neden?
Kadınlar istememiş. <laughs>
Kadınlar mı istemedi, siz mi yeterince aşık olmadınız?
Yok, aşk olmadan evlenir mi kız?
Hayır işte hani yeterince aşık olduğunuzda belki çocuk olma zamanı gelmiştir diye düşündüm.
He. E şimdi yenge, korkuyordum. Ya çocuğuma bu baş ağrısı bulaşırsa babamdan bana, benden de kızıma ya da oğluma.
Ha.
Yani babacığım babacığım deyip duruyorum. Bir gün dedi ki ya baba olan sensin. E ama dedim oğlum yani babam da herhalde bana babacığım mı diyordu? Oradan mı? Ben baba olmayı bilmiyorum ki oğlum dedim. Sen yardım edeceksin. Nasıl bir baba istiyorsun? El birliğiyle bir tane baba yapacağız benden.
<laughs> Birlikte bulacağız.
Tabii. Onun için hala o benim babam.
Öyle mi diyorsunuz hala? Peki nasıl bir baba yarattı sizden?
Memnun gibi.
Siz memnun musunuz?
E çok şükür hani çünkü bilmediğim bir şey. Nasıl babalık yapacağım? Babam nasıl yapmışsa ondan kopya çekip yapıyorum. Benim de çocukluğum güzeldi. Sanıyorum ki onunki de güzeldi.
O zaman siz de babanızdan razısınız, değil mi?
Çok şükür.
Aslında bu bir şey değil mi? Birbirini etkileyen bir şey yani. Siz babanızdan razısınız, ona göre babalık yapıyorsunuz. Çocuğunuz sizden razı oluyor gibi bir dengesi var mı içinde?
Galiba.
Sizin de iki sene önce yaşadığınız şeyden ötürü deneyimlediğiniz bir şey olduğu için. Hayat bir kere şöyle bir ayağınıza sağlam bir taş değdirince düz yolda yürümenin nimetini, kıymetini daha iyi anlıyorsunuz. Daha şükretmeyi öğrenen bir yerden yaşamaya başlıyorsunuz gibi geliyor.
Değil mi?
Melisam erken öğrendi şükretmeyi. Bana da otuz yedisinden sonra şükretmeyi öğretti. Ben birazcık mücadeleyi seviyorum. Ee, o yüzden evlat önemli. Bilmiyorum siz oğlunuzdan bu hayatta ne öğrendiniz? Ama ben çocuklarımdan çok şey öğrendim. Çok cümlelerim var. Sonuna Melisa ya da Ali yazabileceğim. Çok büyük cümlelerim var hem de. Seviyorum oralardan hayata tutunmayı. Sizin oğlunuzun öğrettiği bir cümle var mı böyle gözünüzün ışığını yerine getiren cinsten?
Tabii ya, ilk ayrılığımız, e, annesiyle ayrıldığımızda ben gene Assos'a kaçtım. Döndüm, dayanamadım, geldim. Açtı kapıyı. Neredesin? Hep işe gidiyorsun, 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 hep işe gidiyorsun. Tamam dedim Eren, hani e, anladım. Çok gittim işe. Bundan sonra sana söz veriyorum. Bundan sonra işe gitmeyeceğim. Söz mü? Söz. Tamam. Bundan sonra bir daha ayrılık koymadım aramıza. Ama işe gidince mecburen olmadı. Onu da sepet olarak yanımda götürüyordum. Dizilere, filmlere. O da sağ olsun. Ya dedim bir hani bir baba oğul oynasak var ya. Bu son dizide de sanki öyle gibi olacak gibiydi. Baba ne diyorsun dedi ya. Yıllarca kaçmışım oyunculuktan, bir de kamera önü mü? Ben kamera arkasını seviyorum. Artık bunu anla. Ya anlıyorum da dedim, hani öyle bir anı manı falan kalır diye öyle kendi kendime şey.
Belki bir kısa film çeker, siz oynarsınız, yanınızda böyle küçük bir sahnede oynar. Hem kamera arkası deneyimi için de keyifli bir anı olur.
Bence hiç istemiyor.
İstemiyor mu?
Hiç istemiyor. Böyle iş mi olur?
Böyle iş mi olur baba, ben hatırlıyorum diyor ya. Okula gidiyorum. Ben sabah hazırlanıyorum okula gitmeye. Sen yorgun, bitkin bir şekilde geliyorsun. İşten geldim. İş, iş dediğin biraz iştir yani.
Evet.
Her şey değildir. Onun için Allah korusun düşünüyor.
Siz kendinize iyiyim diyebiliyor musunuz? Kendinize dönüp baktığınızda, hayatınıza, yaşadıklarınıza, şu bir aynaya bakıp ben iyi biriyim ya, hani iyi şeyler yaptım diyebiliyor musunuz?
Onu Allah biliyor babacığım. Yani tabii ki artık bildiğimiz kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla hani bile isteye kötüden yana hiç olmadığımı hatırlıyorum. Hani orada bir iyi taraf varsa oradan hele bir tutalım. Olmadı kısmet değilmiş.
Gene tutacak bir yer vardır ama hikayede, değil mi?
Mutlaka her şeyde var. Her şeyde var.
Peki sizce dünya iyi bir yer mi?
Bence değil. Ben, ya da yaşadığımız coğrafyayla çok ilgili. Çünkü hani birçok ülke gezdim, kaldım. Oralarda başım çok ağrımıyordu. O yüzden kalmaları uzatıyordum. Ama sonra geliyorum ertesi gün baş ağrısı. Keçi sürüsü toplandı bir gün. Ne o? Oksijen tedavisine gideceğiz diye. Gittik. Gitmediğim doktor kalmadı. Hani hep başım ağrıyor. Bir, ya bir tıp denilen bir şey var. Hani var yani bunun ne bu?
Bir karşılığı olmalı.
Yok, en son ne alıyorsun dedi. Öyle muhabbet ediyoruz şeyle. Doktorla değil. O da hastanenin ne denir?
Çalışanı, müdürü.
Müdürü.
Hı hı.
He. Müdür. Doktorlukla falan alakası yok. Dedim vallahi hiç kullanmıyorum ama diye bir şey var. Artık dayanılmaz olunca ondan atıyorum. O biraz hafifletiyor.
Ağrı kesici alıyorum dediniz yani.
He.
Hı hı.
Peki dedi e, Almanya'da yani sabah kalkıyorsun, ne yapıyordun abi? Vallahi işte kahvaltımızı yapıyoruz. Sonra mecburen kahve. Kaç tane kahve? Vallahi üç, beş, on. Şimdi ham maddesi kafein. Durmadan da kafein içtiğin için sende kafein eksik olabilir dedi. Yel değirmeninde oturuyorum. Oraya gittiğinde bir sabah kahvaltıdan sonra bir acı kahve, azıcık bir kahveye bir yüklen bakalım nasıl olacak abi. Yüklendim, hafifledi.
Meğer babamda da bende de hiç kahve içmediğimiz için kafeinimiz yokmuş.
Hmm.
Ondan ağrıyormuş.
Vücutta her şeyin eşit olması gerekiyor gibi bir şey galiba bu. Değil mi? Öyle bir şey herhalde.
Bilmiyorum işte o kahveye ilk dadandığım zamanlarda ağrı hafiflemişti. Sonra Allah'tan damar patladı.
<laughs> Allah Allah.
Eğer gelen
Baş ağrısı geçti.
geçti çok şükür.
Efendim, stres her zaman zararlı mıdır? Kendinden örnekler verir misin?
İşte örnek ben.
Evet, aslında çok isabetli bir kart oldu.
Yani stres yüzünden beyin damarı patlamış.
<laughs> Gerçekten.
Allah'tan oğlum varmış da beni yetiştirmiş ameliyatta. Evet.
Artık var mı hayatında stres?
Ya varsa da kaçıyorum. Bakıyorum hani ay buranın havası bir tuhaf falan diyorum, kaçıyorum hemen.
Hemen.
Rahmetli babamın da en büyük silahı oydu. Canım sıkılınca en büyük silahım çeker giderim.
Mantıklı.
Evet.
Ama tabii ardında kimi nasıl bıraktığınla da doğru orantılı biraz. Orada stres varsa biraz yardıma da ihtiyaç vardır gibi. Kadınsal güdüm söylüyor bunu, sana ters bir şey söylemek için değil ama hani ortamda bir stres varsa yardıma ihtiyacı olan biri de vardır belki diye düşündüğümden aslında.
Yok, benim strese hiç girmemem lazım.
Evet.
Kendimi korumam için stresli bir yer varsa hemen oradan
Gitmen lazım.
en en iyisi. En büyük silahım çeker giderim.